Evet, Otur şimdi, otur oraya.
Sana Ayşe mi talip oldu?
Dinle beni.
Evleneceksen Gel'in erkek adayları yayın sonrası bir araya geldi.
Sana talip oldum.
Otur, 2 dakika saygılı ol.
Özel'le Çiğdem dedi. Ben saygılıyım.
Otur, Bir dakika, Yusuf bir dakika ya.
Ya çekme be abi.
Abi bir dakika ya.
Oğlum ne teker teker.
Ya sus be, bir dakika dur, bir dakika abi dur.
Hararetli tartışmada hedef isim Ömür'dü.
Şu gülmeyi bırak kardeşim. Sen kaç yaşındasın? Benim babam gibi yaşındasın. Doğru mu?
Evet.
Şimdi beni sinirlendiriyor. Bak ben bugün hiç bugüne kadar böyle bir şey yapmadım. Ben zaten Ayşe'ye bakmam. Çünkü bakmam. O benim farklı bir şey.
Peki niye demedin?
ben onu farklı görüyorum. Sen bana böyle geçiyorsun, böyle trip yapıyorsun, böyle göz şey yapıyorsun, bilmem ne yapıyorsun.
Trip yaparım tabii. Niye yapmayayım kardeşim?
Kıskanacak adam var, kıskanamayacak adam var.
Niye?
Sen beni Ayşe'ye yakıştırıyor musun? Yakıştırıyor musun?
Ben seni Ayşe'yleki mevzusunda ben Özer'e kızdım.
Hayır, yakıştırıyor musun sen bana?
Özer'le Çiğdem'e kızdım.
Hayır.
Ben sana kızmadım.
Hayır abi bırak.
Oradan Özer'le Çiğdem dediği zaman Ömür'le Ayşe'yi işte falan filan dedi. Ben orada benim şaftım kaydı kardeşim.
Hayır.
Ömür'ü hiç böyle görmediniz.
Bu adamın kimseyle işi olmaz. Bu adam sesini göstermiyor.
Abi alakası yok.
Ben var ya ben biliyorum.
Bir dakika, bir dakika abi dur o.
Bir dakika, güzeli gelse bak.
Bir dakika
Ben biliyorum ne olduğunu onu. Sen kafanı yorma.
Abi bir dakika dur.
Bu her tarafa.
Niye kıskanıyorsun?
Her tarafa.
Ha, ne kıskanıyorsun?
Kıskanacağım bir şey yok ki benim onu.
Abi. Bir dakika.
Neyini kıskanacağım?
Bir şey söyleyeceğim abi, dur bir dakika ya.
Onun boyunu mu kıskanacağım ben?
Abi sen çok konuşuyorsun ya.
Hayret bir şeysin ya.
Çileden çıkaran o anlar.
Sen sırf çene, ben seni görüyorum programda.
Evet.
Lülü oradan çıkıyorsun, çene yapıyorsun. Bunu da görüyorum, bu da çene yapıyor oradan.
Şöyle gel, şöyle.
İkiniz çene yapıyorsunuz.
Biz çene yapıyorsak sen de. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Şöyle gel, şöyle gel.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Gergin dakikalar.
Boylusun gir bakalım.
Sana sadece şunu söylüyorum. Sen o zaman şarkıcını düşünmüyorsan her gelen adayına niye şarkı söylüyorsun?
Abi ben sevmedim kadını nasıl evleneyim? İstemedim.
Niye şarkı söylüyorsun?
Aşık olmadığım insanla nasıl evleneyim?
Niye?
Özel.
Bir dakika.
Allah rızası için.
Hayır, niye şarkı söylüyorsun?
Herkese mavi boncuk dağıtıyorsun.
Ben de ses olmasına
Herkese mavi boncuk dağıtıyorsun.
Evet. Devam ediyor Evleneceksen Gel. Gerçekten hafta sonu villada belli ki sıkıntılı ve gergin bazı mevzular geçmiş.
Ne oldu? Şeyi ne? Çok hep birazdan konuşuyorsunuz, anlayamadık da.
Şimdi şöyle bir şey. Özer, Yusuf, Oğuz, Emrah.
Evet. Evet.
Hep beraber oturuyoruz.
Semih var bir de orada.
Semih Bey bir de.
Evet.
Şimdi aralarında onlar tartışıyorlardı.
Neyi tartışıyorlar?
Yani işte Yusuf sen, Semih Bey Yusuf'a diyor ki sen neden böyle yapıyorsun? Kız seni seviyor. Sen bu şekilde davranıyorsun, reklam mı yapıyorsun? Ha. Yusuf da senin yaptığın Ayşe durumu nasıl diyor. Sonra konu bana geçti bir anda, bir baktım. Semih Bey bana dedi ki işte sen dedi gerçekten belli kaç talip geliyor yine aynı şeyler Pakize'nin söylediği gibi reddediyorsun. İşte buraya ünlü olmaya gelmişsin, işte şarkı söylemeye gelmişsin. Ve ben dedim ki hiçbir zaman ben orada şarkı söylemek istiyorum, şarkı söyleyebilir miyim lafını bile açmadım dedim bugüne kadar. Ve Özer de doğru söylüyor. Ömür dedi hiçbir zaman Ömür'den öyle bir şey duymadık.
Doğru.
Ve Yusuf da doğru söyledi, benim yanımdan oldu. Aynı bu şekilde tartışma olunca sen dedim çok sinirli bir insansın Semih Bey için. Ayşe Hanım dedim bana bir şekilde hani bir şeyler söylemeye çalıştı.
Sen mi dedin?
Sen çok kıskandın. Hemen karşılık vermeden yani illa benim tarafıma bakmalısın dedim. Ben dedim ona o gözle bakmadım.
Sen bana selam vermiyorsun. Yoldan geçiyorum bakıyorum suratıma bile bakmıyor. Hani bir abim diye selam vermek isterim bir şey olsun aramızda öyle bir şey yok diye. Dedim çok trip, hani böyle trip yapıyorsun dedim. Neden böyle sinirlisin dedim. Sen dedim benden öyle bir şey beklemedin. Ben Ayşe Hanım'a dedim o gözle bakmadım dedim hiçbir zaman. O yaklaşınca ben saygı duydum, dinledim dedim.
Yani Semih'in bu konuda saldırdığı bir tek Yusuf değil anladığım kadarıyla sana da.
Bana da evet, bana da aynı şekilde.
Herkesten kıskanıyor yani.
Evet, kıskanıyor.
Nerede?
Ayşe'yi.
Nerede Semih'le Yusuf?
Semih'le Ayşe çay içiyorlardı ama neredeler?
Peki o zaman birazdan konuşalım bu konuyu. Ömür'ün talibi var galiba değil mi arkadaşlar? Kim geliyor? Hadi.
Evet, Ömür'ün talibini daha